Arkadaşlar bu LED lamba. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. 3 tane LED var orada. Şöyle şu ısıtıcıyı görmezden gelin. O farklıdır. Şurası evin ikinci tesisatı olan güneş paneline bağlı. Sadece güneş panelinden gelen enerjiyi kullanır orası. Evde iki tane tesisat var. Bir tanesi normal hat, şebeke hattı. Diğeri bu güneş panelinden aldığım şeyi akülerde biriktiriyorum. Oradan hatta veriyorum. Oradan kullandığım alternatif enerji, güneş enerjisinin olduğu hat burası. Şu da bizim gece gündüz yakabildiğimiz bedava enerji. Işık. Bunu şu anda şöyle bir kapatayım, bakın. Odayı görüyorsunuz. Aydınlatıyor. Evet. Gece lambası niyetine. Güneş aslında bu şey telefonda biraz daha şey görünüyor. Karanlık görünüyor ama bu kadar karanlık değil, emin olun. Şimdi bu şey aklınıza şey gelebilir. Bu alternatörün şeyi nedir? Alternatör değil ya. Bu 220 volta yükselten şebekeyi 12 volt 220 volta yükselten şeyin adı neydi? Bak onun adını da unuttum. Evet. İnverter arkadaşlar, inverter. Şu anda benim inverterim yok. 500 wattlık bir inverterim vardı. Arızalandı. Onun bir tamirini yaptırmam gerekiyor. Ben de direkt şebekeye aküden verdim bunları. 12 voltla çalıştığından dolayı bu LED lambalar, LED'ler direkt şebekeye verdiğin zaman bu şekilde yanıyor. Geceleri bu şekilde sabaha kadar aküden besleniyor. Koridor, bir bu oda. Bu arada her odada bir tane priz. Alternatif enerji bu şekilde bağımsız bir şekilde enerji vardır. Bu güneşten depoladığım enerjiyi akülerden şebekeye veriyorum. Bu evet. LED lambalar 24 saat yanabilir arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Aküyü falan da yormuyor. Bu şekilde böyle 2-3 odada Akşamlardan açıyorum. Ta sabaha kadar gece lambası niyetine koridorda, şeyde, şurada, burada her yerde yanıyor. Size de tavsiye ederim kesinlikle. 100 wattlık bir şeyim var. Güneş panelim var. 72 wattlık da bir akü sistemim var. İnverter arızalandığından dolayı sadece 220'ye çıkartamıyorum. 220'ye çıkartmadan önce şu ısıtı çıkartırken, inverter varken şu ısıtıcıyı kullanıyordum. Şuradaki prize, evet şuradaki prize veriyorduk. Buradan sadece güneş panelinden gelen o 100 wattlık şey sabahtan akşama kadar yeterliydi bunun için. Bu 60 wattlık bir ısıtıcı bu arada. Bunu sabahtan akşama kadar çok rahat idare ediyor. Bu da LED lambamız. Yani bu şekilde kullanabilirsiniz bir sistemi. İnverteriniz olmasa bile en azından bu şekilde aydınlatmada kullanabilirsiniz.